Sayfa 300'de sıra sizde sorusu. Yükü 6 çarpı 10 üzeri eksi 5 kulon olan Q yükü A noktasında sabit tutulmaktadır. Buna göre A şıkkı B ve C noktalarında oluşan potansiyelleri, B şıkkı B ve C noktalarının potansiyel farkı, C eksi 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 kulonluk yükü B noktasından C noktasına götürmek için yapılan işi bulunuz demiş. Şimdi teker teker A şıkkından şimdi başlarsak B ve C noktalarında oluşan potansiyeller. Potansiyel ne demekti? K, Q bölü D idi. O zaman B noktasındaki potansiyeli bulursak K 9 çarpı 10 üzeri 9, Q 6 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü D'miz 2 metre. Sadeleştirmemizi yaparsak burası 27 çarpı 10 üzeri 4 volt çıkacaktır. C noktasındaki potansiyel 9 çarpı 10 üzeri 9 K sabitimiz. Yükümüz 6 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü aradaki uzaklık 3 metredir. Gerekli işlemleri yapınca 18 çarpı 10 üzeri 4 volt çıkacaktır. Ve A şıkkımızı işlemini yapmış olduk. Şimdi B şıkkında B ve C noktaları arasındaki potansiyel fark diyor. Şimdi burada VBC'yi de bulabiliriz, VCB'yi de bulabiliriz. Ama ben C şıkkında yüklü eksi 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 kulonluk yükü B'den C'ye götürmek istediğimiz için VBC'yi bulacağım. VBC, VC eksi VB, VC nedir burada? 18 çarpı 10 üzeri 4 eksi 27 çarpı 10 üzeri 4. İşlemi yaptığımızda burada potansiyel fark eksi 9 çarpı 10 üzeri 4, 10 üzeri 4 volt olacaktır. C şıkkına gelirsek, şimdi B noktasına buraya eksi 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 kulonluk bir yük koyuyoruz ve bu yükü B'den C'ye götürmek istiyoruz. Yapılan iş nedir diyor. Yapılan iş Q çarpı potansiyel fark olacağı için Q nereden nereye? B'den C'ye götürüyoruz. O zaman VBC Q VC eksi VB olacaktır. Q hareketi yapan eksi 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 ve VBC'miz eksi 9 çıkmıştı. 9 çarpı 10 üzeri 4. Buradan 36 10 üzeri eksi 4, 10 üzeri artı 4, 1 yapacağı için 36 joule olmuş olacaktır.